Hepinize selam arkadaşlar, ben Ali Recebov. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar uzun süredir oyun videosu atmıyordum ve arkadaşlar Resident Evil 7'ye kaldığımız bölümle devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar inşallah ilerleyen videolarda daha güzel videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar nasıl videoların gelmesini isterseniz yorumlarda yazarak bana belirtebilirsiniz. İnşallah daha güzel ve eğlenceli sosyal deney, kamera şakası ve diğer başka tür videolar gelecek. Bu arada 760 aboneyiz arkadaşlar. İnşallah 1000 abone olursak bomba gibi bir video çekeceğim. Bunu da ben buradan söylüyorum. Lütfen aşağıdan abone olalım. Şu çıkan kırmızı butonda abone olalım ve arkadaşlar videonu beğenip yorum atalım. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar güzel ve devamlı videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar bu oyun videolarını sizlere videosuz bırakmamak için atıyorum. Lütfen beğenirseniz ve izlerseniz sevinirim. Şimdi ise videoya devam edelim. Continue da diyelim. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. En son bu psikopat bize parti vermişti. O partiden zar zor kurtulduk. Ama şimdi ise devam ediyoruz oyuna. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Oh, tamam, güzel. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir dakika, biz neredeyiz? Karavanda. Güzel. Tamam, şimdi ise arkadaşlar en son burada kalmıştık ama bak neredeydi ya? Allah'ım arkaya nasıl bakıyordu bu, unuttum. Allah Allah. Lan. Şimdi bir çıkacak. Şimdi Allah Allah, o ne ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah bağlı. Tamam şimdi Allah'ım ne olur. Kimse çıkmaz. Da oda neredeydi? Odayı unuttum ya ben. Evet arkadaşlar uzun süreden sonra bir yol buldum. Buradan bu saati göstereyim. Bu saati 13 yapıyorsunuz. Ondan sonra bu yatağın altı açılıyor. Zaten geçen videoda görmüştüm ama orada şey bulamadım. Neyse onu bulamadım saati. Şimdi çok hızlı gidiyoruz. Sonumuz hayırlı olsun. Hadi bakalım inşallah.
Oh my God.
Oh my god. Şey ya bak. Dur bakayım ben ne yapayım arkadaş. Aha, güzel kartı aldık. Şimdi Allah hayırlı etsin sonumuzu. Oo, yine yanlış yedim. Sonumuz hayırlı olsun. Şimdi yukarı çıkmalıyız ve Allah.
Allah Allah. Allah. Ay sen. Ay. Oğlum oğlum ne yapıyordun? Allah. Mermi bitti. Vay. Vay senin ben. Yanlış girdim. Mermi. Mermi yok. Arkadaş 2 tane mermi kaldı. Çok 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 kötü. Çok kötü. Çok. Oha telefon. Hadi hayırlısı. Telefon çaldı.
Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now.
Let me talk to Mia.
No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you.
Aha kapadı. Beni hatırladın mı falan böyle bir şeyler söyledi ama tam olarak anlamadım maalesef. Oğlum bu ne? Lan lan. Öf lan. Allah vuramadım. Ay öleceğim. Arkadan kalk lan kalk kalk. Aha. Allah Allah açmıyor. Canımız. Oh güzel lan. Canımızı iyileştirelim. Tamam. Korktum ya yeminle. Şimdi o bu ne ya? Arkadaş nasıl bir oda? Bu ne lan? Çok
Fucking thing work.
Manyak bu manyak.
Ethan.
Ethan.
Ethan. Ethan, Ethan. Hold on, hold on, hold on. I've got.
Aa, büyüyü yapmak için gerekli parça bunlarmış.
You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? She thinks this thing is special. Mm-mm, mm-mm. No, Ethan. That ain't special. This right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock.
Aha. Şunları kopardı. Manyak.
What? What, Evelyn? I'm just trying to show him.
Ne var? Şununla konuş.
I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock.
Ne bir şey?
So,
Allah.
So, Ethan, <clears throat> you can, <laughs> crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan.
İşte bu kötü oldu ya.
You'll make that serum? Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me. You hear? Now come on, Ethan. What do you say?
Allah. Monitör patladı.
Fuck!
Fuck. Şimdi eğlence başlıyor. Hadi hayırlısı. Resident Evil 7. Allah be. Tamam, şimdi aç bakayım kapıyı. Yavaşça. Oo, bu ne lan? Vay arkadaş. Bak bu işte kötü oldu. Oo. Bak bu işte kötü oldu. İşte çok kötü oldu. Dur bakalım. Şuraya bak ya.
Wow, wow, wee, wow, woo! You have got a good eye.
Bak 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 bak. Şuraya da koymuş.
Careful now. <laughs> They bite back.
Allah Allah. Manyak be. Aa bak. Ama eğilip geçtim. Bir şey olmaz. Bakalım burada var mı? Var.
Yeah. Sorry for the mess.
Allah! Ne oldu yani? Ha, sanırım oradakini, ha, bak şuna patladı. Uf, tamam, şimdi bakalım başka nerede var? Var mı lan buralarda? Allah Allah, manyak. Buralarda yok. Ben bak, bence bu tuzak. Ya tuzak değilmiş, boş. Mermimiz gitti. Tamam, 4 tane mermi oldu. Bak şurada bir şey var. Bak bence bu tuzak. Oo.
Yeah. Sorry for the mess.
Manyak. O manyaksa biz ondan manyak. Bakalım şimdi. Tamam, şimdi şuraya girmeliyiz. Ama dur dur. Allah Allah.
I know.
Oha.
Fucking passwords, right? Why don't you try 0814? No, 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 no. 0621. No, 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 no. It's 0514. Oh, come on. Take a chance. You never know. Tick, tock, tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Ne oldu lan? Allah Allah, yanlış mı yazdık? Oo. Ya yapma ya böyle bir şeyler. Oo, o böyle boş. Tamam, burası boş. Şimdi bir dakika. Bu ne? Şey. Allah'ım bu. Oo. Oo, oo, oo. Oğlum o ne? Allah belanı versin. Korktum lan. Arkadan manyak gibi geliyor. Oy. Bak bu işte güzel olmadı. Oh my. Allah'ım kaç tane var ya orada. Dur bakayım ya. Bir dakika dur. Lan. Uy, Allah belanızı versin. Kaç tanesiniz siz? Şuna bak Allah aşkına ya. Wow. Ho, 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 ho. Burada o manyak uzaylılarla sabahlarken bir ne oldu yandı. Ne oldu lan? Bir şeyler oldu.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the bonfire!
Allah. Lan. O ne lan? Allah ben yukarı kaçayım. Hadi
Keep it clean, gentlemen. We have rules.
Çünkü bunlar arkasına tutmuş. O ne lan?
Fuck you too.
O ne? Allah. Oo. Bu ne lan?
It's how you deal with hardships in life that makes you a man, Ethan.
Oo. Aferin. 2 dakikalık şimdi geliyorum. Saklayacak yerim de yok. Ay aman ya. Mermi nerede?
Fat man down, fat man down.
Şu iyi olur.
He was never my favorite anyways.
Ben kaçayım. Ama ben kaçayım. Başka bir şey varsa. Bakayım. Bir mermisi yok. Tamam, tamam, tamam. Ne oluyor lan? Bu neden böyle yavaş? Allah. Dur bakayım canım. Yokmuş. Şu manyağın tuzaklarına düşmeyelim de. Amca ne yapıyorsun amca? He. Bak şimdi 1408 tırnağı. Şu cam mı? Dur bakayım şu cam mı? Evet, cam gibi bir şey. Tamam. Şimdi nerede? 8'i basamadım. 8. Open. Yes. Bu kadar basit işte. 1408.
No, buddy, this is a test of skills, so no cheating.
Allah. Ne oldu? Lan.
That shit you're carrying, get rid of it.
Bak bak bak. Manyak yine bir şeyler yapacak.